Ne oldu?
E para çekmeyecek misin?
Kart yok ki.
Banka kartı yok mu?
Ya bankayla çok işin olmayınca banka kartında olmuyor haliyle. Hop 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 dur dur. Ne yapıyorsun? Cama girecektin ya. Gel geç. O parayı da cebine koy. Ortalık tekin değil. Tamam mı?
Sağ olasın evladım.
Sen de sağ ol. Vallahi ben üç beş kuruş vardır zannediyordum bankada da bayağı bin yedi yüz lira para çıktı ya, iyi mi?
E, tamam işte ben onun üstünü tamamlayayım.
Esin, lütfen bak yine aynı konuya gelme ya.
Aa.
Amca, geçmiş olsun, ne oldu?
Beni dövüp paramı alıp çalıp kaçtılar. Bütün emekli maaşım gitti.
Ne tarafa gittiler amca?
Şurada köşeye döndüler ama çoktan kaçıp gitmişlerdir.
Ben yine bir şansımı deneyeceğim. Sen amcayla ilgilen.
Tamam dikkat et. Ah amca ya.
Al amca. bin dört yüz on lira.
Sağ olasın evladım. Allah razı olsun senden.
Sen de sağ ol amca.
Şevkat, ben biraz yaralarına baktım ama hastaneye götürmemiz lazım.
İyi dedin. Amca kalk bir hastaneye gidelim hadi.
Hiç gerek yok be evladım.
Ya olur mu amca? Çok fena hırpalamışlar. Bir gidelim gel. Dur bak. Dur, tamam Esin ben.
Şu tarafa geçeyim mi ben?
Araba şurada zaten şey yaparız hemen. Ya Allah'tan ciddi bir şey yokmuş amcanın ya. Ya o kadar dayağı bir yerinin kırılmaması mucize vallahi. Hayır ebe vicdansızlar. yetmiş yedi yaşındaki adamın parasını alıyorsun hadi de. Böyle dayak atmak niye ya? Ne oldu?
Sen neden arayıp amcanın maaşının ne kadar olduğunu sordun?
Ya işte hani hırsız bu hani paraların hepsini birden alma...
Şevkat, biliyorsun ki hiç yalan söyleyemiyorsun.
Çoktan arazi olmuşlar tabii. Şimdi hemen gitmemek lazım, şüphelenirler. Biraz oyalanayım ben.
Hah. Alo?
Ha Esin, ee, ben adamı yakaladım.
Hah, bak Şevkat adamları bulmuş amca.
Ha şey, bir amcaya e, emekli maaşını sorsana kaç paraymış. Hani adam sağına soluna saklamış olmasın başka para.
Ee, emekli maaşın ne kadarmış?
bin dört yüz on lira.
bin dört yüz on liraymış.
Ha tamam. Tamam o iyi. Tam o zaman tamam. Hadi ben geliyorum hadi. E burada hiç onluk yok. Şimdi yirmilik götürsek de şüphelenecek bunlar. Dayı, dayı be pardon. Ee, iki onluğun var mı ya?
Bir bakayım.
Yakalayamadın değil mi adamları? Amcanın maaşını da kendi parandan verdin.
Ne yapayım? Yani gittiğimde çoktan arazi olmuştu adamlar.
Sen de biz anlamayalım diye orada öyle oyalandın, sonra geldin.
Ha, bravo. Ya Sherlock Holmes.
Ya senin bu kadar çok paraya ihtiyacın varken elindeki bütün parayı amcaya verdin.
Ya zaten o para benim borcun kovuğuna yetmezdi. Ama bak amca için ne kadar önemliymiş ki demek ki ya. Adam çok sevindi, gözleri falan parladı ya.
Sen benim hayatımda olduğun için, ben sana sahip olduğum için o kadar şanslıyım ki. Keşke senden daha fazla olsa. Bu memlekette senden daha fazla lazım.
Bu memlekette benden çok var zaten Esin. Sadece nasıl biri olduklarını unuttular. O gündelik hırslarından silkindiklerinde tekrar güzel bir insan olarak uyanacaklar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.